Şimdi, e, yani hedef dünya nüfusunu beş yüz milyona düşürmek, e, dendi. E, bu gerçekse eğer zaten bu pandemi buna yetmedi. E, önümüzde daha büyük virüsler, belki yapay felaketler mi olacak?
Tabii.
Bir de şunu merak ediyorum. Özellikle yaşlılardan kurtulmak istemelerinin sebebi. Hani büyüklerimiz bizim bağımızdır, geleneğimizi, göreneğimizi öğrendiğimiz, köklerimizi öğrendiğimiz insanlardır. Hani o köklerle bizim bağımızı kopartmak ve bize hükm-, daha kolay hükmedebilmek için, bize derken özellikle de gençlere tabii ki, e, bu bağı mı kesmeyi hedefliyorlar?
Evet, yani burada bir defa e, transhümanizm projesinde Endüstri dört ile birlikte İnsan iki, Human iki diye bir projeleri var bunların. Bunu bir kenara not etmek gerekiyor. Aileden kurtulmak gerekiyor. Onun için de kadın erkek, çünkü aileyi oluşturan anne baba ve çocuklardan oluşan bir aile vardı. Aileyi yok etmek gerekiyor. Ee, çocuklar da birey olması gerekiyor. Ee, bu birey din, ahlak, gelenek ve biyolojik cinsiyetinden bağımsız bir birey. Yani onu başkalarına bağlayan her şeyin bir kenara bırakıldığı, insanların tekil hale getirildiği bir genoma dönüştürüldüğü, gender diye tanımlanan, demin söylediğim gibi yani bir aile bağlarıyla tanımlanan bir kişi değil bu. Kişi değil, kişiliğin, kişinin kişiliği olur. Bunun bir genom, canlı bir organizmaya dönüştürülmesi gerekiyor. Sonra bu canlı organizmanın toplumsal ihtiyaçlara uygun olarak eğitime de marife de gerek yok. Çünkü beynine yükleyebiliyorsunuz. Beyninize bir şeyler yükleyenler onu silebiliyorlar da. Demek ki artık eğitim, öğretim falan diye bir şeye de gerek yok. Dil bilmeye de gerek yok. Zaten artık bugün cep telefonunuza bir program indiriyorsunuz. Kamerasıyla e, yabancı dilde bir derginin üzerinden dolaştırıyorsunuz. Hepsini siz Türkçe olarak ya da istediğiniz dilde okuyabiliyorsunuz. Yani bu insanların e, fakat kutuplarda çalışması lazım. O zaman e, bunu ne yapalım? E, kutup ayılarından bir takım genler aktaralım ki orada yaşayabilsinler. Ya da işte bunları Ay'a mı Mars'a mı götüreceğiz dünya yaşanmaz olursa? Oradaki şartlara uygun ya da nükleer santralde eğer çalışacaksa hamam böcekleri mesela e, radyasyona karşı daha dirençli. O zaman hamam böceklerinden de biraz gen aktaralım.
E, şimdi bu o, tarımda mesela örneklemek isterseniz e, portakal ağacında e, karanfil kokulu sarımsak yetiştirebilirsiniz. Ya da e, tavşan gibi üreyen, eğer seri insan üretmek istiyorsanız tavşan gibi üreyen, koyun gibi büyüyen, altı ayda erişkin olacak, bebek değil. altı ayda erişkin olabilen, sincap gibi beslenen, her şeyi yiyebilen ama insan gibi düşünebilen bir canlı, bir genomik, bir kimera mitolojik adıyla, hani uçan at vardı ya, ya da insan başlı yılanlar vardı. E onu da üretebiliriz. Çünkü bu yılanca da konuşabilir, kuş dili de konuşabilir. Çünkü onu sadece beyninize yükleyeceğiniz bir program bu. Onun gibi ses çıkartabilirsiniz ya da onların seslerini anlayabilirsiniz. Çünkü insan artık insan değil. Transhumanizmde insan nesnedir. Nasıl bir şey? Bu nesneler arası iletişimde insan, hayvan ve makine, daha doğrusu bilgisayar aslında aynı network'te kim kimin komponenti, kim kimin sensörü, kim kimi kullanıyor çok belli değil. Siz şimdi ChatGPT'ye giriyorsunuz. Ne güzel, ne sorarsınız tek cevap alıyorsunuz. Harika. Ama acaba siz mi o G P T'yi kullanıyorsunuz, G P T mi sizi kullanıyor? Siz unutup gidiyorsunuz ama G P T sizi hiç unutmuyor. Sizi, sorularınızı, hatta biraz da yüz ifadelerinizi kameradan sizi, siz onun nasıl bir şey olduğunu hiç hayal bile edemiyorsunuz. Ama o sizi söylediği şeylere karşı o satırları okurken yüz ifadeniz, mutluluk mu, korku mu, sevinç mi, üzüntü mü, şaşkınlık mı? Bunların hepsini okuyan bir G P T var. G P T sizi keşfediyor. Siz G P T'yi kullandığınızı zannederken. İşte yeni dünya, yeni öjenik hareket böyle sizi insan kimliğinizi dönüştürerek sadece biyolojik değil, biyolojik varlığınızı sonlandırarak sizi bir avatara da dönüştürebilir. Ha, biyolojik hayatımıyla yok canım, isterseniz Eflatun'un bir genini bulursanız Mevlana'nın mezarından onun bir saç telini alıp onu yeniden bir canlı olarak üretebilirsiniz. Ya da avatarını çıkartıp Mevlana'yı getirseniz Mevlana kendi mesnevisini ezbere okuyamaz. Ama Metaverse'de <laughs> onu getirin, Eflatun'la Mevlana karşılıklı otursunlar. İkisi de bütün o dönemi hatırlayacaklar. Veri tabanında kayıtlar varsa ve bugünün meselesini, bu seçimi, içinden çıkamadığımız şu seçimi ya da deprem sürecinde yaşananları nasıl çözmemiz gerekir bundan sonra? Çünkü her şey çok karıştı. Bunu Mevlana ile Eflatun'u televizyon programında sizinle ben değil, <laughs> Mevlana ile Eflatun'u karşı karşıya getirip biz izleyebiliriz. Böyle bir dünya.
Ve insan artık tek bir insan tipi değil. Avatarınız var. Kendi kendinize birkaç tane üretebilirsiniz. Hatta cinsiyetinizi farklı tanımlayabilirsiniz. Onun yanında ayrıca sizi kendiniz, kendi geninizden bir parça alıp ikinci bir e, Ekin Olcayto üretebilirsiniz. İkinci bir Dilipak üretebilirsiniz. Ama bu ruhsuz genom denilen cinsiyeti de akışkan ve değişken olarak tanımlanabilen bir gender'a dönüştürebilirsiniz. O da yetmiyor.
Hocam korkunç bir şey. Yani, e, siz diyorsunuz ki, e, daha pa-, çok özür dilerim. Harari diyor ki insan tanrı olacak. E zaten bu küreselciler tanrısallaşmaya çalışıyorlar.
Ah, evet.
E, fakat yani sonuçta, e, yukarıda da Allah'ın bir planı yok mu?
Evet.
Bunun önüne nasıl geçilecek? Bu korkunç bir şey çünkü.
Aa, tabii bunun bu büyük bir fitne, büyük bir felaket olarak insanlığın önünde. Zaten sekiz milyara varan insan nüfusunu beş yüz milyona indirmek isteyen bir akıldan söz ediyoruz. Bu bir, tam bir cinnet. Bu, bu bakın Covid'le istediklerini elde edemediler dediniz. Hayır, dünyadaki insanların üçte ikisini aşıladılar. Artık damarlarında grafen oksit var ve istedikleri zaman tek tıklık bunların canı var.
Ha. Hocam grafeni biraz açar mısınız?
İstedikleri zaman,
Yani, e, çünkü ben şunu da, e, söylemek istiyorum. Şimdi bu, biz bu programlardan, e, çok fazla yapıyoruz. Sürekli insanları uyarmaya çalışıyoruz ve yavaş yavaş daha önce ya saçmalamayın Allah aşkına böyle şey mi olur diyenler evet böyle bir şey varmış deyip tekrardan öğrenmeye çabalıyorlar. Grafen belki onlar için yeni bir deyim olabilir. Tam olarak nasıl çalışır ve bizim hayatımıza nasıl kasteder, bizim üzerimizde ne yapabilirler? Bu aşıların içindeki grafen bize ne yapacak?
ah, şimdi grafeni isterseniz kayısıyla anlamaya çalışalım. Bir kayısı düşünün. O kayısının o yediğimiz kısmı o big data kısmıdır.
Tamam.
Onun içinde bir çekirdek var. Çekirdekler iki tane böyle birbirine kapanmış. Bunlar yapışkan değil, birbirlerine yapışık değiller ama penseyle zor kırarsınız bunları, ayrılmazlar.
Hı hı. Evet.
Bunları da çanak anten diye düşünün. Onun içinde başlangıçta bir jel var.
Tamam.
O giderek sertleşiyor. O da yediğiniz çekirdek olarak düşünün. Şimdi tekrar başa dönerim. Kayısı varsayalım yüz bin yıl önce tarihte ilk defa kayısı ne şekilde oluştuysa oluştu. O günden bugüne kayısının yüz bin yıllık tarihi bu çekirdeğin içindeki o jelde gizli.
Çekirdek e, kuantum fiziğiyle çalışıyor.
Hı hı.
E, bütün bu bilgilerini sonuçta toprağa düşen, e, yani bir yere düşüyor, su ve havayla birleşerek dua eder gibi avucunu açıyor. Onun içinden bir filiz çıkıyor. Şimdi bir e, kayısı ağacı bu mevsimlerde çiçek açıyor, değil mi?
Evet.
Bahar geliyor, görüyoruz. E, bunun üzerine konan arılar ve kelebekler bile bunu bir mesaj veriyorlar. O mesajların hepsi bu ağaçta toplanıyor. Yaşamak için bu topraktan su alıyor ve geçmişte bu kayısıların bütün fosillerini global olarak bir network üzerinden izliyor. Kendi soy ağacına uygun olarak da kendi geçmişindeki susuzluklar, aşırı sular ya da çevredeki yangınlar, hava durumu, su durumu, toprak durumuna göre şekil kazandı. Her kayısı aynı değil. O kayısıların bütün tarihi serüveni bu Big Data'ya o olgunlaşma süreci içinde aktarılıyor. Bu aktarılan e, bilgiler tamamlandıktan sonra çekirdek ve içindeki o jel tabakası hazır hale geliyor ve bu kayısı çağladan itibaren o kabuğa bu mesajları gönderiyor. O kabukta, çanak antenlerde o Big Data dosyalanıyor. Dosyalar da iki kanat halinde içerideki jel tabakalarına nöbetleşe dataları kaydetmeye başlıyorlar. O çekirdek çıktıktan sonra tekrar toprağa düşünce, zamanı gelince tekrar kendi soyunu devam ettiriyor. Bütün çekirdeklerin böyle bir hikayesi var.
Hı hı.
Grafeni, o kabuk var ya, o kabuğun için kabuktan üretebiliyorsunuz. O kabuğu o, yakarsanız e, kül olur. Yakmadan onu nasıl kül yaparsınız? İşte bütün sır burada. E, bu grafen, grafen dediğiniz şey de üç boyutlu bir madde değil.
Nasıl yaparız hocam?
Göremezsiniz. Eserleriyle anlayabilirsiniz. İki boyutlu. Yani bir boyutu var, bir de frekansı var. O kayısı kabuğunun içinde, o kabuktaki selülozik yapıyı ondan ayrıştırmanız gerekiyor. Geri kalan işte grafen. Onu nasıl yapmanız gerekiyor? Onu büyük bir, küçük bir, eğer laboratuvarda üretecekseniz yüksek, yani bin dereceye varan bir fırının içine koymanız gerekiyor. Fakat yanmaması için oksijenini boşaltmanız gerekiyor fırını. Isı vermeniz gerekiyor.
Hı.
Bu ısıyı verdiğiniz zaman o küle dönüşüyor.
Ondan sonra onu tekrar külü ayrıştırıp, tabii bunun e, aşamaları var. E, hani şu artık grafene geçmeden önce e, karbonu biliyorsunuz. Kurşun kalem. Karbon da böyle bir şeydir. Karbonu rafine ederseniz aktif karbonu elde edebilirsiniz. Aktif karbonu rafine ederseniz grafene dönüştürürsünüz. Onu da tekrar kullanılır hale getirmek için grafen oksite dönüştürürsünüz.